Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında orman meyveli cheesecake tarifi ile geldim. Misafirlerim için yapmıştım. Çok beğendiler, kapış kapış yendi. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Cheesecake'in tabanı için 2 paket yulaflı bisküvi kullandım. 310 gram bisküvi kullandım. Siz bir tık aşağıya da yukarı yapabilirsiniz. Bisküvilerimi rondodan geçiriyorum. Öğüttüğüm bisküvileri geniş bir kaba alıyorum. 100 gram tereyağı eritmiştim. Ilıdıktan sonra bisküvilerin üzerine döküyorum. Eğer tartma imkanınız yoksa dolu dolu 2 yemek kaşığı kadar tereyağı diyebilirim. Tereyağını bisküvilere iyice yediriyorum. Silikon spatula kullanırsanız daha kolay olacaktır. Böyle eze eze iyice yediriyorum. Cheesecake'i 24 santim çapındaki kelepçeli kalıba yapacağım. Tabanına bir yağlı kağıt yerleştirdim. Ve kenarındaki fazlalığı kesiyorum. Kalıbın tabanına hazırladığım bisküvileri döküyorum. Spatula ile şöyle bir yaydıktan sonra bir su bardağın tabanıyla bastırarak bisküvileri sıkıştırıyorum. Kalıbımı buzdolabına kaldırıyorum. Bu arada ben kremasını hazırlayacağım. Kreması için 400 gram labne peynirini geniş bir kaba alıyorum. Mikserle iyice çırpalım. Çırptığım labnenin üzerine bir paket sıvı krema ekliyorum. 200 gram kremayı ekledim. Kremayla birlikte tekrar çırpıyorum.
Kremanın kıvamı için pişerken sönmemesi için bu çırpma sırası da önemli. Şimdi 1 su bardağı şeker ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 milim. 3 yemek kaşığı da un ekliyorum. 3 tane de yumurta ekleyeceğim ama yumurtaları tek tek ekliyorum. Önce bir tanesini ekledim. Kremamı çırpıyorum. Malzemeler iyice karışana kadar çırptım. Şimdi ikinci yumurtayı ekliyorum. Böyle 20 saniye kadar tekrar çırpıyorum. Ve üçüncü yumurtayı da ekliyorum. Yine 20-30 saniye çırpalım. En son vanilyayı ekleyip 1-2 dakika daha çırpalım. Pürüzsüz kıvama gelene kadar 1-2 dakika daha çırpalım. Buzdolabındaki kalıbı çıkartıyorum. Kalıbın kenar kısımlarını katı yağla fırçayla hafifçe yağlıyorum. Ben kolay çıkması için yağladım. İsterseniz yağlamayabilirsiniz. Kremayı bisküvinin üzerine döküyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için alt üst ayarda 160 dereceye ayarladım. Cheesecake'in kenarlarının yanmaması için folyoyla kapatabilirsiniz. Bir iki kere vurdurduktan sonra ısınan fırında pişmeye bırakıyorum. Cheesecake'in kuruyup çatlamaması için ısıya dayanıklı bir kaba su koyup fırının tabanına koydum. Yaklaşık 1 saatte pişiyor. Fırınıza göre değişebilir. Böyle hafif üzeri pembeleşinceye kadar pişirin. Cheesecake'imiz pişerken şimdi meyveli sosunu hazırlayalım. Sosum için 250 gram karışık orman meyvesi kullandım. Meyveleri tencereye alıp üzerine yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı da su ekledim. Ayrı bir kaba 1 çay bardağı su, 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Karıştırarak nişastayı suyun içinde inceltiyorum. Sos tenceresini ocağıma aldım. Orta ateşte ısıtmaya başladım. Karıştırarak şekerini eritelim.
Şeker iyice eridikten sonra nişastalı karışımı ekliyorum.
Zaten çok dökülüyor.
Meyveli sosu orta ateşte karıştırarak pişiriyorum. Sosum koyulaşınca ocağı kısıp 2-3 dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Ben böyle içinde iri meyveli kalmasını istedim. İsterseniz blenderdan geçirip pürüzsüz kıvama getirebilirsiniz. Bu arada cheesecake'im de pişti. 1 saat oldu. Üzeri gördüğünüz gibi hafif pembeleşti. Fırının kapağını böyle yarım bıraktım ve 1 saatte fırının içinde soğuyana kadar bekleteceğim. Hemen çıkartırsanız çökebilir. Cheesecake soğudu. Sosum da ılıdı. Şimdi cheesecake'in üzerine meyveli sosu döküyorum. Ben karışık orman meyveli yaptım. Siz istediğiniz dondurulmuş meyve ya da portakal, limon, çilek gibi mevsim meyveleriyle de hazırlayabilirsiniz. Şimdi cheesecake'imi buzdolabına kaldıracağım. En az 4-5 saat dinlenmesi gerekiyor. Eğer bir gün dinlenirse çok daha güzel olur. Ben bir gece dinlendirdim. Şimdi cheesecake'imi kalıbından çıkartıyorum. Çok güzel görünüyor. İstediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Üzerini beyaz ya da sütlü çikolatayla süsleyin ya da böyle benim gibi meyvelerle süsleyin. Misafirlerim için hazırladığım cheesecake'i misafirlerim çok beğendi, bayıldılar. Kapış kapış da yendi. Meyvelerin arasına böyle yeşil nane yaprağı da koyarsanız renk veriyor. Hem sunumuyla hem de lezzetiyle harika bir tarif. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiğiniz tariflerimi de arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Şöyle bir dilim de keserek yakından da göstermek istiyorum.
Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz siz de böyle çatlamadan, çökmeden harika cheesecake yapabilirsiniz. Sunumuyla göz dolduran, lezzetiyle damak çatlatan harika bir tarif. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Beni Seminya'nın Dünyası adlı Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bugünkü tarifin de sonuna geldim. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.